Merhabalar, Eda Nur Altinsoy, Dünya Fitness Klinik'te fitness antrenörü olarak çalışmaktayım. Size aletlerimi tanıtacağım. Aletim sırt aletimdir. Göğüs ve sırt olarak değişiyor. Tam tersi oturduğumuzda sırtımız çalışır, ön tarafa oturduğumuzda göğsümüz çalışmaktadır. Setlerimiz 3-10 olarak alışma süreci, daha sonra bu tabii ki değişiyor. 12, 15 ve daha fazlası. Daha sonrasında yine bu aletimi tanıtıyorum. Bu da yine sırt aletim. Yine bunda sırt çalışıyoruz. Sırt yağlarımızı eritmek için, kilo almak için de setlerimizi artırarak, aletlerimizin potansiyelini artırarak buna devam etmekteyiz. Daha sonra bu sırt aletimin ekstra buradaki tekrar bir yanı var. Bu da kürek çalışması olarak geçiyor. Bunda da kürek kemiklerimiz sırtımızın yanları olarak devam etmekte. Daha sonrasında omuz hareketime geliyorum. Omuz hareketimde ön omuz ve arka omuz olarak ikiye bölünmektedir. İlk ön omuzdan başlarız, daha sonra arka omuza gideriz. Bunlar da yine set 3-10 olarak sabit, daha sonrasında artmaktadır. Daha sonra göğüs aletime geliyorum. Göğüs aletimde de yine ağırlıklarımız sabit duruyor ilk bir ay. Daha sonra bu potansiyele göre müşterimin ağırlığına veya zayıflığına göre artmaktadır. Bu da yine göğsümüzdeki bu yağları, göğüs dikleşmesi, kadınlar için daha önemli bir şey bu. Göğüs dikleşmesi için size en yardımcı olacak aletlerimden bir tanesi.